Buyurun İclal Hanım.
Sağ ol. Otur.
İyi misiniz? Başka bir şeye ihtiyacınız var mı?
İyiyim, iyiyim. Benim daha önceden de vardı migrenim. Kazadan sonra daha da tetiklendi öyle. Merak edilecek bir durum yok. Sen nasılsın? Toplayabildin mi kendini biraz?
İyiyim. Hiçbir şey yok.
Kocam olmasaydı o gece yangından sağ çıkmam pek de mümkün olmayacaktı sanki ha?
Siz beni çağırmasaydınız zaten sizinle bu konu hakkında konuşmak istiyordum. Sizi hiç ilgilendirmeyen, tamamen benimle alakalı bir sorun yüzünden çok kötü şeyler yaşandı. Ben böyle bir şeyin sonrasında burada daha fazla kalmak istemiyorum. O yüzden herkesten önce sizinle konuşmak istedim çünkü
Çünkü Yiğit Bey'le konuşursan sana izin vermeyeceğini biliyordun. Adı gibidir işte benim kocam. Yiğit adamdır. Rahmetli eniştemi ben pek sevmem ama sanki bilmiş de koymuş adını. Benim kocam çatısına sığınmış genç bir kızı başındaki belalı yüzünden evsiz işsiz bırakacak bir adam değil, merak etme. Ama senin bu kararı vermen de sanki dün gece de etkili ha? Sinan'ın imaları da etkili biraz.
ben...
Bak, kardeşimin dün gece söylediği şeyler emin ol senden daha çok benim canımı sıktı. Sen beni daha tanımıyorsun. Ben kocasına çok aşık ve çok kıskanç bir kadınım. Normal şartlar altında senin kadar genç ve güzel bir kızı da etrafımızda istemeyebilirdim. Ama şu an şartlar benim için hiç de normal değil. Yani kardeşimin dün gece söylediklerini ciddiye almış olsaydım, onun söylediklerinden korkmuş olsam ne kadar saçma olurdu değil mi? Ben kocamdan şüphe etmem. Abuk subuk bir sarhoş zırvasına inanacak bir kadın da değilim ben. Beni yanlış anlama. Üstüne de alınma. Ama kocamı oğlumun bakıcısından kıskanacak kadar da düşmedim daha. Şimdi sen de rahatla ve gidip Mert'in okuldan gelmesini bekle.
Peki İclal Hanım.
Ben İclal Kozan'ım. İclal Kozan.